Obezite cerrahisi yöntemini seçerken her hastayı kendine özel olarak değerlendirmek gerekiyor. Hastanın yaşı, kilo probleminin geçmişi, kaç yıldır obez olduğu, yandaş hastalıkları, metabolik problemleri, altta yatan endokrin bir sorunu olup olmadığı gibi birçok faktörü değerlendiriyoruz. Hatta bununla ilgili 4-5 sayfalık bir değerlendirme formumuz var. Bunlardan sonra yöntemi belirliyoruz. Gastrik bypass'ı kimlerde tercih ediyoruz? Gastrik bypass'ı özellikle metabolik problemleri ortaya çıkmaya başlamış. Yani başta şeker hastalığı olmak üzere tansiyon, kolesterol yüksekliği, karaciğer yağlanması gibi metabolik sendrom belirtileri ortaya çıkmaya başlamış hastalarda kullanıyoruz, tercih ediyoruz. Neden? Çünkü gastrik bypass sindirim sisteminin doğal anatomisini bir tüp mide ameliyatına ya da bir bant ameliyatına göre daha çok değiştiren bir yöntem. İkincisi, emilim bozukluğuna yol açtığı için gıdaların ve kalorinin atılmasına sebep olurken aynı zamanda bazı vitamin ve minerallerde de eksikliklere yol açabiliyor. Dolayısıyla bu hastaların ömür boyu vitamin mineral desteği kullanması şart. Bu nedenle yarar zarar oranını göz önüne alıyoruz. Yani genç, katı ağırlıklı beslenen, herhangi bir yandaş hastalığı olmayan bir hastada tüp mideyi tercih ederken belli bir yaşın üzerinde tatlı ağırlıklı beslenen, şeker hastalığı olan, kilosunu kontrolde ya da örneğin şeker hastalığı varsa insülinle şekerini kontrolde zorlanan, tansiyon problemi, kolesterol yüksekliği olan bir hastada ilk ameliyat olarak da gastrik bypass'ı tercih edebiliyoruz.